Dünya piyasalarından çelişkili sinyaller geliyor. Hisse senedi piyasaları seçilmiş hisselerle yükselirken tahvil ve enerji dışı emtia piyasalarında kar satışları görülüyor. Amerika ve Avrupa hisseleri teknoloji, sağlık, gayrimenkul, otomotiv hisseleri öncülüğünde yükseliyor. Geçtiğimiz haftaların yıldızı havacılık, demir-çelik, banka ve enerji hisseleri satıcılı bir seyir izliyor. Tahvil piyasasındaki alışın temel değil teknik nedenlere dayandığına inanan uluslararası yatırım bankaları satış yönünde pozisyon alıyor. 10 yıllık Amerikan tahvil faizleri uluslararası yatırım bankalarının satış tavsiyesi vermesi sonrasında 1.50 seviyesine doğru hareketlendi. Amerikan tahvil faizleri ve doların yükselişine duyarlı Borsa İstanbul haftaya satıcılı başladı. MSCI Türkiye dünyadan %1'e yakın negatif ayrıştı. Ereğli, Tüpraş, BİM, Türk Hava Yolları, TAV, Aselsan pozitif ayrışan az sayıda hisse arasında yer aldı. Haber akışında borsadaki satışı doğrulayacak bir gelişme yok. Erdoğan-Biden görüşmesi yapıcı pozitif bir havada geçti. Aşılanma günde 750 bin gibi bir hıza ulaştı. Ekonominin açılmasını destekleyen pozitif bir ortam var. Dünya borsalarındaki devam eden yükselişe rağmen kurdaki negatif ayrışma nedeniyle Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir açılış bekliyoruz. Destek ve direnç olarak 1440 ve 1465 seviyeleri öne çıkıyor. Kurdaki yükselişe duyarlı banka hisseleri endeksten negatif ayrışabilir. Halkbank, Aselsan gibi Erdoğan-Biden görüşmesi öncesi yükselen kamu hisselerinde kar satışları görebiliriz. Teknik olarak Türk Hava Yolları, TAV, Mavi, BİM, Tüpraş hisseleri güçlü görünüyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.